Afiyet olsun, afiyet. <laughs> afiyet olsun efendim. Gecenin Yorgun gibi. musunuz biraz, fi şeyinden, macerasından sonra? E yani, o, tabii ki. Hadi Hadi binebilir bine. miyim ben? Tabii binersin. Önce ya. bakalım ne olur ne olmaz. Atarsa önce seni atsın. Sen kötü anladın aslında, yanlış anladın benim o kelimemi ama... Evet, Öyle yani, mi? Tabii canım. Espri yaptık. Hemen alındı. E, yani bir an tabii hani evrene ne gönderirsen oluyor diyorlar ya o yüzden biraz çekindim tabii. Hangi lafınızdan bahsediyorsunuz? Ya dedim ya önce sen bin dedim ondan sonra. Ondan sonra sen bir düş de dedi. Bülent <laughs> Hanımcığım duydunuz mu? Ne dedi? Atarsa fil önce seni atsın dedi ne kötü ruhlu. Düşersen önce sen düş demek Allah. Allah korusun Allah korusun. Allah korusun ha, hepimizi. Şey, tabii canım. Hepimizi. Ama çok heyecanlıydı çok keyifliydi. Yalnız Burcu biliyor musun ben böyle inmek istemedim bir anda. Böyle hani böyle gitmek, gitmek, gitmek artık. Bütün şimdi... Hindistan'ı gezerdiniz. Gezerdim evet kesinlikle. Evet seni böyle bir radarla takip ettik hayatım. Öyle mi? Konuştun konuştun. Divamda böyle bir baktı sana şöyle edalı edalı dedi ki. o tatlım çok tatlısın. Kaçırdı kafayı. <laughs> Anlaştılar. Dil lisanından anlıyor dedi. Arkadaşı galiba <laughs> dedi. Ay işte o da işte ben demek Ona istemedim. <laughs> Dünyadaki bütün filler arkadaşım olabilir. Evet yavrum. <laughs> Fakat en... E, ...şey hayvandır. Hırçın. Öyleymiş. Tabii Burcu bana bugün anlattı. İyi ki de o an söylemedi. Çünkü ben daha evvel izlediğimde... ...böyle birisi... E, ...yatmıştı onun üzerinde böyle ezmeden... Danslar, ...dans ediyordu... Evet. Ben öyle zannediyordum, eğerse tabii şey kızdırdığınız ama zaman... Ama tabii şirin, tabii. şirindir, uğur yerine hani koyarız doğru, falandır filandır yani ama... Siz biliyor musunuz onun hikayesini, filin ne olduğunu? bilmiyorum. Yani. Ama anlatıyordunuz şimdi. Hayır yani e, normal... E, Hırşın bir hayvan. E, Hırşın hayvan ha, olduğunu dedim. sokaktaki karıncalar bile bilir. Yani hepsini o, o ayağıyla bastığı vakit ezer. Fil derisi de çok kalın olduğu için ona panterler, efendim leoparlar Aha. vesaire vesaire o, o dişi, ıı, hırçın ıı, hayvanlar da bir şey yapamıyor. Yani bastığı anda Öldürmek of geçmiş olsun, olsun elbette en el of, hırçını. Of. Oh, onun oh. bir ayağı öldürür zaten değil mi? <laughs> Elbette. Bir ayağı mı Oha. öldürür? <gülüyor> Aman! <laughs> Allah'ım! Allah. Allah. <laughs> ya Rabbi! Onun şimdi ağzına götürüyor, bir yarım. <laughs> Ay çok affedersiniz. Ay bir ayağı deyince filin, bir ayağı tabii. Bon tabii bir ayağı öldürür. Vallahi. <laughs> bir de konuştun, konuştun. <laughs> Hepimizi öldürüyor orada dört. Başta seni öldürecekti. Konuştun konuştun eline yani şeker kamışı. Bir ayağa ayağı yeterdi. Kamışı da aldın, Ay, yedirdin tatlıyı. <laughs> Filin beyni döndü. Allah'ım yarabbim Burcu bana yardım etsin. Sinirlenimiz... Burada ne var gülecek ben anlamadım. bir ayağı, dört ayağı hepsi paylaşırız diyor. Kaçırdınız dedi ki Safiye Hanım. Ay. <laughs> Ay dedi bana ay öleceğim. Allah'ım gülmekten. E ben dedi. <laughs> düşünebiliyor musunuz dedi. O filin dedi bir ayağı dedi beni öldürür. <laughs> ben de dedim ki. O bir ayağıyla dördümüzü de öldürebilir yani. Öyle bir güç. Allah'ım e, bunun gülünecek bir şey yok. Yani <laughs> zaten. Ama öldürür beni diyor. Bir ayağı öldürür. insanı öldürür diyor. Yani hani dördümüzü bütün de bir öldürür. cüssesiyle. Yani. şimdi. E, bir... Üzerine binişteki ağırlık. <laughs> Yani bir bacağı yetmez ee, yani, mi dördümüze? Ege al. Kaç dördümüze? On dördümüze. Ay, ay, aynen öyle. Ay güldürdün Safiye'cim. Allah seni ve de, de güldürsün. Bebeğim benim. Ay bebeğim. Sen gülmek istiyormuş herhalde. Gülmek istiyormuş herhalde. Biraz da yapmacık geliyor ay, ya, bana ya, bu. Vallahi ya. Yemin ediyorum. Şimdi bunda bur bur. bu kadar diyecek ah. bir şey yok. Aşk yani. olsun Bülent Hanım'cığım. Yani. Kaçırdınız siz orayı bebeğim. Kız dalga Yo, mı Haydi şey, Ay dedi bir ayağı dedi beni öldürebilir miydi? Öğren e bir ayağı yani. <laughs> Ay, peki o onun... sesi. Ay. Öyle bir hayvan. Hayır, şimdi karşısına geçti Burcu. <laughs> konuştu, konuştu. Ha dedim şimdi hortumuyla Banu'yu alacak. İçine <laughs> doğru diyecek. Yani. Evet. O oh my god. Aa evet, Gerçekten. bayıldı. <laughs> Ama bir flörtöz <laughs> bir konuşma tarzıydı. Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı. Çok flörtöz bir konuşma tarzıydı. Öyle miydi? Evet. Ya ben kimi görsem? <laughs> Hindistan'a <laughs> bayağı Erkekler... attım. <laughs> ya ben bu ülkenin her şeyi, her şeysine flörtü. <laughs> Vallahi. Ay Allah'ım yarabbim. Hayvanların da. Yani file da. bile indim yani. yani <laughs> <laughs> öyle demeyin canım ne demek o. Nasıl? <laughs> file bile indim deyince... Ay İndim flört ettin yani dedi erkek, de Burcu biraz dedi. Hindistan'ın bütün erkeklerine dedim yani. Bütün erkekleri derken bir de fillerine de dedim. <laughs> ben de dedim siz daha evveli bilmiyorsunuz biz Burcu ile gezerken e, bir sürü böyle Hintli erkek beğendik, o da ben dedi yardımcı olurum bu hepsini dedi, bana göster hangisini dedi beğenirsek olsun. Ben hiç benim tanıdığım e, Burcu Hanım'ın bunu söyleyeceğine ben Allah bilir ya. Kendim için değil, kendim için değil. Yani e, Banu Hanım çok beğendi birkaç kişiyi e, ama Banu Hanım kendi işini kendi göremiyor mu? Aa. Ay, İngilizce ana dili gibi biliyor. Sen ne diyorsun? Ben, ben my, my God'dan başka bir şey duymadım. Olur mu? Ama. Ana dili Aşk gibi biliyor. Nerede? Burcu. Burcu, Burcu ne olur, konuşuyor. Sen yanındaydın. Herkesle İngilizce konuştuk değil mi bebeğim? İngilizce. Tabii Burcu kadar bilmiyoruz Anadili ama. Ana dili gibi biliyor. Sen ne diyorsun? Çok my God'dan biliyorum. başladık da nereye kadar gittik? o? Ben gayet iyi biliyorum. iyi Gece yemeğini söyleyemedin. Ne oldu? Nasıl bir İngilizce bu? Aşk olsun. Bu? Nerede bebeğim? Evet. Dün, evet, gece. dün gece burada yemeğimi söyledim, yediğim. Hatta bu akşamki yemeğimi siparişini verdim. Dün akşamdan ben evet. bir şey söyleyeyim mi? Hmm. Yani e, sizin hayal... E, Gücüm e, çok güçlü. E, çok. Bir kere hep şey... geçmişle yaşıyorsunuz. Ama ben geçmişle hiç yaşamam. Geçmiş benim için geride kalıyor. E, ben hep önüme bakarım. Bugün, bugün mesela ama, ama dediniz ki ben ama geçmiş... işte... Hapiste kaldım falan ettim plan ettim. Kaldım, Buralar... kalıyorum bebeğim. Şimdi kalıyor musun? Evet. Evet gerçek. Allah hiç kimseyi gördüğünden eksik etmesin gerçekten. Ama ben size bunları hiç ispat edebilirim. Ay kalmak çok önemli ama o kadar da değil. Hayır, siz söylüyorsunuz evet. Devamlı bir marka tutkusu var sizde. Evet var Bülent Hanım. Ee... Sizde de var ama bildiğim kadarıyla. Hadi ama ben telaffuz etmem. Ben de kullanırım, etmem. etmem. Ben Donatello Versace'den yola çıkarak bebeğim hı, -hı. konuşuyorum. Donatello Versace ne dedi? Ne yaptı? Ne dedi biliyor musunuz? <laughs> ah nereden başlasan Bülent Hanımcığım. Dedi ki moda markadır. Ben de o kelimeyi duyduğumdan beri hep marka, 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 marka. Hiçbir şey yaşadınız da şu anda olduğuna hiç inanmıyorum ve çok neyi? iyi biliyorum. Neyi biliyorsunuz? Yani herkesin... Her e, bir tane elbise giymediniz ayol durmadan kumaşlara sarınıp geliyorsunuz. Nereye kumaşlara, nereye kumaşlara? Ben bu şirketin yerinde olsam dünyanın, ikaz dünyanın, ederim yani. Çünkü biz en bu kadar valiz... Ben konuşuyorum. konuşuyorum. Bakınız arkanızı e, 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 şeyle, çengelliğiyle tutturuyorsunuz. Tabii, Yok moda, düşün... moda ne biliyor musunuz? Ne? Bir bakıyorsunuz geçen gün baktım markayı, markayı söyleyemeyiz. Her taraf çengelli iğneydi ama ayrıca da hayatımda çengelli iğne kullanmadım. Hep geçmiş, hep geçmiş. Geçmiş Aşk olsun. bitmiş. Şu andaki durum adresiniz neresi bilmiyorum. O bulutların de. üstünde geziyor hala. Gezecek, geziyor demek inemedi. Bulutlardan aşağı inemiyor. Adresim Paris. Paris, adresim İstanbul, adresim bir tropikal adası, adresim bak bulunduğum Hindistan. Her an her yerde olabiliriz. Peki siz adresim. çalışmıyorsunuz. Nereden var paranın?